Değerli takipçilerim, bu akşam sizlere Dünya Edebiyatı'nın başyapıtlarından birini tanıtacağım. Özellikle sadece 20. yüzyıl dünya edebiyatına değil, günümüz 21. yüzyıl dünya edebiyatına hala etkisini devam ettiren çok önemli bir başyapıt ki bu eseri ben doktora eğitimim sırasında İstanbul'da 2015'te birinci baskısıyla Sel Yayınlarından çıkan birinci baskısıyla okumuştum. Sonrasında 2015'ten 2020'ye kadar en sonuncusunu geçen yıl 2009'da olmak üzere 3 kez okudum arkadaşlar. 3 kez. 5 yılda bir romanı 3 kez okumak. Hayatımda ilk kez bir romanı 3 kez okudum. Bu yapıtın gerçekten de insanlar üzerindeki etkisini de göstermesi açısından önemli diye düşünüyorum. Belki beni şu an izleyen siz değerli takipçilerim ya da sevgili öğrencilerim arasında da bu birazdan sizlere tanıtacağım bu başyapıtı birkaç kez okuyan arkadaşlarımız illaki vardır diye düşünüyorum. Lütfen onları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kısaca bir 2-3 dakikada bu güzel başyapıtın eserinin sahibi hakkında bilgi vermek istiyorum. İlginç çünkü bizim tarihimizle de ilgili yazarın hayat hikayesi, yaşam öyküsü. Değerli arkadaşlar, yazarımız 1905 yılında o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde yer alan Bulgaristan'a ait Rusçuk vilayetinde, şehrinde doğdu. Sefarad Yahudisi bir ailenin aslında çocuğuydu. Biliyorsunuz Sefarad Yahudileri 1492'de Osmanoğulları bunları kabul ettiler ve özellikle Balkanlardaki iskan politikasında sadece Balkanları Müslümanlaştırma değil, aynı zamanda Yahudilerin de burada desteğini gördüler ve Balkanlardaki iskan politikalarında Osmanlı Devleti biliyorsunuz Rumeli'ye geçtikten sonra, Balkanlara yayıldıktan sonra sevgili arkadaşlar burada çeşitli iskan politikaları yaptı ve bu iskan politikaları gereği, yerleştirme politikaları gereği Müslümanların dışında Yahudiler de buraya yerleştirildi. Özellikle 1492'den itibaren ve 1500'lü yıllar boyunca Yahudilerin, Sefarad Yahudilerin buralara yerleştiğini görüyoruz. Yazarımız Rusçuk'ta doğduktan sonra ailesi gerçekten de büyük entelektüeldi. Anne ve babası çok Avrupa, özellikle Orta Avrupa'nın önemli üniversitelerinde anne ve babası öğretim görmüştü. Ve yazarın kendisi de hem Viyana hem İsviçre hem de Frankfurt'ta, Almanya'da eğitim gördü. Fen bilimleri alanında eğitim gördü, doktorasını verdi. Ancak yazar doktorasını verir vermez hemen kendisini edebiyata adadı. Birazdan göstereceğim eseri 26 yaşında yazdı. Düşünebiliyor musunuz? 26 yaşında dünyaya bir eser veriyorsunuz ve bu roman türünün, dünya edebiyatında roman türünün başyapıtlarından biri oluyor. Daha da bitmedi. 26 yaşında yazdığınız bu eser Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülüyor.
1930-31 evresinde 26 yaşında sadece bir yılda bu eseri yazıyorsunuz. 1935'te Viyana'da basılıyor. Almanya'da basılması mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz 1922'de İtalya'da Benito Mussolini 1922 Ekim'inde İtalya'da faşizmi kuruyor. 1933'ten sonra Almanya'da Adolf Hitler iktidarını kuruyor ve bu da yasaklı ve yakılması gereken kitaplar arasındaydı. Çünkü yazarımızın hiçbir zaman faşistlikle ya da büyük böyle diktatör, diktar rejimiyle arasının iyi olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. 26 yaşında bu eseri yazdıktan sonra dönemin edebiyat çevrelerince yazarımız çok dikkat çekiyor. Üslubu, anlatım yönü ve dönemi, o an güncel olayları ve Avrupa'nın nasıl felakete sürüklendiğini ilk elden ağızdan anlatan önemli eser aslında bu eser arkadaşlar. İsterseniz daha fazla sizi bekletmeyeyim. Yazarımız Elias Canetti. Eserin adı Körleşme. Die Blendung. Buyurun. İşte benim 5 yılda 3 kez okuduğum ve şu an elimde Sel Yayınlarından birinci baskısı var. 5 baskı yapmış biliyor musunuz? Bu videoyu hazırlamadan önce sizlere arkadaşlar dedim ki acaba bu 5 yıl içerisinde kaç baskı yapmış? 5 yıl demek ki her yıl hemen hemen birer baskı yapmış aynı yayın evinden, Sel Yayınlarından. Sevgili arkadaşlar, bu kitapla Kadıköy'de rastgele aslında tanıştım. Özellikle Alman edebiyatını ilk kez okudum. 5 yıl önce, yani 2015'te bu doktora ders aşamasında çay kahve içelim diye arkadaşlarla Kadıköy'e gitmiştik. Alkım Yayın Evi vardı. Bilmiyorum orada duruyor mu şu anda Kadıköy'de. Ve orada karıştırırken kitapları ilgimi çekti sevgili arkadaşlar. Birinci baskısını aldım. İyi ki aldım. Hemen sıcağı sıcağına okudum. Çünkü gerçekten de kitabın ön bilgileri, dedim ki bu kitabı mutlaka okumalıyım. Ve sonrasında kitabın ne kadar değerli olduğunu ve bunu sindire sindire yavaş yavaş okumam gerektiğine inandım arkadaşlar. Kitabı bitirdikten sonra kitabı kitaplığıma bıraktım ama sonrasında bu kitap gel beni bir daha oku dedi. Bir daha okudum arkadaşlar ve en son 2019'da tekrar okudum. Her okuduğumda farklı alanların altını çizdim. Farklı alanlarda bir düşünce nehri oluştu bende. Bu müthiş bir şey. Bunu çoğu roman yapmaz ve biliyorsunuz ben çok roman okuyan biri değilim. Böyle akademik, arkamda kitaplıkta da görüyorsunuz, akademik ve bilimsel ağırlıklı siyaset ve uluslararası ilişkiler, daha böyle analitik kitaplar okumayı tercih ediyorum. Çünkü romanı elime aldığımda hani biraz böyle lise yıllarımdan ya da üniversitenin ilk yıllarında aldığım zevki almıyorum. Ancak o kadar farklı eserler var ki başyapıtlar ve bu inanılmaz bir şey yani. Hani 26 yaşındasınız, Nobel Edebiyat Ödülü alıyorsunuz, dünyaya bir roman bırakıyorsunuz. Onlarca roman yazıp da bu Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülmeyen var. Ha, onlar kötü mü romanları ya da eserleri? Elbette değil ama Bunu diğerlerinden ayıran bir roman yazıyor yazar. Elbette roman dışı örnekleri de, yani yayınları da var arkadaşlar. Örneğin tiyatro oyunları vesaire. Birkaç tiyatro oyunu ve bu oyunları da yazıyor yazarımız Elias Canetti ama bir roman yazıyorsunuz, Nobel Edebiyat Ödülü alıyorsunuz ve baştan başa döneminizi, çağınızı ve çağının ilerisini etkiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşmakta olan, özellikle Almanya'da yaklaşmakta olan Adolf Hitler tehlikesini, faşizm tehlikesini, bu felaketi öncül olarak haber veren ender eserlerden biri. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Profesör Kien, yazarımız Profesör Kien'i burada romanın baş kahramanı, kurbanı olarak seçiyor. Biliyorsunuz her roman yazarının bir kurbanı vardır. Burada da Profesör Kien, yazarımızın Elias Canetti'nin burada kurbanı. Profesör Kien öyle bir şey ki benim şu arkamda gördüğünüz işte Profesör Kien'de kendimde bir şeyler bulduğum için aslında 3 kere okudum bu kitabı. Profesör Kien kendini böyle sırça köşküne, kitaplığına kapatmıştır. Dışarıdan bir haberdir. Çünkü çoğu biliyorsunuz dünya aydınlarının ve akademisyenlerin ne yazık ki bizim en zaaf yönümüz bu. Bazen bu WhatsApp gruplarında ya da sosyal medyada insanların üslubunu falan görünce şaşırıyorum açıkçası. Hani nasıl bu kadar rahat hareket ediyorlar falan. Çünkü dışarıdaki dünyada farklı akan terimler, kavramlar dünyası var. Farklı bir algı var. Çünkü biz kendimizi evlerimize, kitaplığımıza kapattığımız böyle hani eserler verip okumak, yazmak, çizmek, böyle akademik, böyle hani nacizane, böyle entelektüel bir girişimde bulunmaya çalıştığımız için, yazıp çizdiğimiz için bazen dışarıdaki dünyadaki olaylardan neler akıp bittiğinden haberimiz yok. İşte bu romanda da Profesör Kien öyle biri işte. Yazar o yüzden Kien'i kurban olarak seçiyor ve Profesör Kien'in kendine ait bir dünyası var. Kitaplar, işte aydınlık, bilim vesaire, bir bilim insanı ama kendine ait olan dünyası ve kafası burada ama kafasının içerisinde bir dünya yok diyor. Muhteşem tanımlamalar var bu kitapta sevgili arkadaşlar. Kitabın size ilk sayfasını okuyacağım. Bakın daha da ilginizi çekecek. Ben her zaman ne diyorum sevgili YouTube'daki sevgili ailem benim. Sevgili canlarım benim. Bir kitabı alacaksak önce adına sonra kapağına dikkat çekeceğiz. Sonra içini açtığımızda o bir iki cümle var ya, ilk 2-3 cümle. O bizi içine çekiyor mu ona bakacağız arkadaşlar. Kitabımızın kapağı, ismi Die blendung, körleşme. Zaten hani gelin beni okuyun diyor değil mi? Vadim o kadar yeşildeki batı cephesinde değişen bir şey yok. Çanlar kimin için çalıyor? Notre Dame'ın kamburu vesaire. Bakın şu an aklıma gelenler. Bazen kitapların ismi bile bizi gel oku der. Hemen size ilk paragrafı okuyorum. Çok kısa. Bakın nasıl devam ediyor körleşme. Körleşmeyi okumamı 3 kere sağlayan nedenlerden biri de bu.
Burada ne yapıyorsun çocuğum? Hiç. Öyleyse burada neden duruyorsun? Hiç, öyle duruyorum. Okuma yazma biliyor musun? Elbette. Kaç yaşındasın bakayım? 9'umu geçtim. Çikolata mı yoksa bir kitap mı? Hangisini istersin? Kitap. Sahi mi? Aferin oğlum. Demek kitap sevdiğin için burada duruyorsun. Evet. Neden baştan söylemedin bunu? Bu yüzden hep babamdan azar işitiyorum da. Kitap böyle başlıyor. Babası çocuğun elinden kitapları alıyor, ona okutmuyor kitapları ve sonrasını size bırakıyorum. Sonrasında olaylar nasıl gelişiyor? Yine bana izin verin, altını çizdiğim sözleri okumak istiyorum. Paylaşmaktan mutluluk duyuyorum sizinle şu anda. İnsan her yaşta öğrenebilir. Önce okuması kolay, romanlardan başlamalı. Söylüyorum ya size arkadaşlar, okumak istediğiniz türlere göre ayırın kitaplarınızı. Bir kitapçı bir kraldı ama bir kraldan hiçbir zaman kitapçı olamazdı. Devam ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Burayı okudum. Şurayı da okumak istiyorum. Mümkün mertebede çok pasajları okumak istiyorum size sevgili arkadaşlarım. Bakıyorum hemen. Hemen hemen. Şurası da var. Küçücük. İnsan düşünür, Tanrı yönetir. İnan ki hiçbir ölümlü insan ağırlığınca kitap kadar etmez. Sözlere bak, sözlere gelin, sözlere gelin. İnsan dil için değil, dil insan için vardı. Başlangıçta yalnızca söz vardı. Ama vardı. Başka deyişle geçmiş sözden önce vardı. Bir şey demiyorum artık. Gerisini siz değerli takipçilerime, sevgili öğrencilerime bırakıyorum. Eğer bana sorarsanız, hocam bu kitabı hangi yaşta ya da hangi eğitim çağında okuyabiliriz? Üniversite 4. sınıf 2. dönem ya da yüksek lisansa başladığınızda. Çünkü bunu birkaç kez tekrar okuyacaksınız. Bakın ben doktora ders aşamasındayken okudum. Sonra 3 kez tekrar okudum 5 yılda ve bu kitap aynı yayınlardan, Sel Yayıncılık'tan 5. baskısı şu anda. Her yıl bir kere basılmış. 1981'de Payel Yayın Evi bunu basmış. O zaman da çok ilgi görmüş. 1981'den sonra ilk kez 2015'te şöyle derli toplu müthiş bir çeviriyle basılmış sevgili arkadaşlar. Çok yönlü bir yazar. Çağını çok iyi okuyan ve Avrupa'da yaklaşmakta olan tehlikeyi Uyarıyor kitleleri. Elias Canetti'nin diğer bir eserini sonraki videolarıma saklıyorum sevgili arkadaşlar. O da muazzamdır. Roman değil tabii, bir inceleme, analiz muhteşem ve birçok teze de kaynak olan çok güzel bir eser. Çok heyecanlandım bunu anlatırken ve çok mutlu oldum. Size güzel ve yararlı bir eser tanıştırdığım için sizleri sevgili arkadaşlar. Pekala. Videom bitecek. Birazdan mis gibi yemeğimi yiyeceğim. Üzerine mis gibi bir Türk kahvesi ve bu körleşmeyi tekrar alacağım. Altını çizdiğim yerler ben kısa kısa verdim. Diğerleri çok uzun pasaj ve paragraflardan oluşuyordu. Çok vaktinizi almamak adına artık gerisini okumayı size bırakıyorum. Pasajları da okuyacağım birazdan değerli arkadaşlar. Benim canım YouTube ailem, sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim, bol okumalı günleriniz olsun. Güzel bir akşam geçirin. Hoşça kalın.